Bugün dünyada olan biteni, o büyük gerilimleri gerçekten anlamak istiyorsak, savaş ve siyaset arasındaki o temel ilişkiyi masaya yatırmamız gerekiyor. Bu konuyu anlamak için de siyaset bilimci John Mearsheimer'ın çalışmalarına bakacağız. Çünkü bu karmaşık dinamiği gerçekten çok iyi aydınlatıyor. O zaman hadi başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Uzunca bir süre Amerika'nın tek başına dünyaya yön verdiği bir dönem vardı, değil mi? İşte o dönem bitti. Artık sahneye yeniden Amerika, Çin, Rusya gibi dev oyuncular çıktı. Ve bu durum, yani çok kutuplu dünya, büyük güçler arası savaşı tekrar masaya getiriyor. Hem de ne yazık ki çok ciddi bir olasılık olarak. Evet, son zamanlarda bunu çok sık duyuyoruz. Büyük güç rekabeti geri döndü. Kulağa havalı geliyor ama bu cümlenin arkasında yatan o derin anlamlar çoğu zaman gözden kaçıyor. Peki bu rekabetin ne anlama geldiğini tam olarak kavramak için gelin bir adım geri atalım ve çok daha temel bir soru soralım. Yahu bu siyaset dediğimiz şey aslında ne? Buna verilebilecek en çarpıcı cevaplardan biri hem Bill Clinton'ın hem de Barack Obama'nın söylediği bir sözde gizli. Diyorlar ki, siyaset bir temas sporudur. Yani aslında bu rekabete dayalı, hatta zaman zaman oldukça sert geçen ve kendi istediğini yaptırma mücadelesidir. İşte bu noktada siyaseti iki ayrı arenada düşünmemiz lazım. Bir yanda bir devletin içindeki siyaset var. Burada bir hiyerarşi söz konusu. Yani tepede bir devlet var, kurallar var, yasalar var ve en önemlisi şiddet kullanma tekeli devlette. Bu yüzden iç siyasette şiddet tehdidi epey azalmış durumda. Ama diğer yanda devletler arasındaki siyaset var ve burası tam bir anarşi. Yani arayabileceğiniz bir dünya polisi, bir 155 yok. Herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda. İşte bu yüzden bu arenada savaş her zaman bir olasılık olarak masada duruyor. Eğer sizi koruyacak bir üst otorite yoksa, anarşik bir dünyadaysanız birinci ve en temel hedefiniz ne olur? Tabii ki hayatta kalmak, bekanızı sağlamak.
İşte tam bu noktada güvenlik ikilemi dediğimiz çok kritik bir kavram devreye giriyor. Bakın bu çok ilginç. Diyelim ki siz bir devletsiniz ve tamamen savunma amaçlı olarak ordunuzu güçlendiriyorsunuz. Masum bir niyetiniz var. Ama komşunuz sizin bu hamlenizi bir tehdit olarak algılayabilir. Acaba bana saldırmaya mı hazırlanıyor diye düşünebilir. Ve ne yapar? O da kendi ordusunu güçlendirir. Bu durum istemeden de olsa bir silahlanma yarışını tetikler ve gerilimi tırmandırır. İşte anarşinin doğası bu.
Peki bu sürekli savaş ihtimali uluslararası siyaseti nasıl şekillendiriyor? Şimdi analizimizin en can alıcı noktasına, yani savaşın gölgesine geliyoruz. Bu konuyu anlamak için yola çıkacağımız temel bir söz var, o da Clausewitz'in meşhur lafı, savaş, siyasetin başka araçlarla devamıdır. Yani savaş, siyasetten kopuk apayrı bir şey değil, onun bir uzantısı.
Şimdi bu iki fikri birleştirelim. Hayatta kalmak her şeyden önemli ve savaş her an çıkabilir. İşte bu yüzden Mearsheimer'a göre savaş uluslararası politikanın merkezi haline geliyor. Her şey onun gölgesinde şekilleniyor. Liderlerin kararlarını, devletlerin ilişkilerini hep bu olasılık belirliyor.
Peki, büyük güçler neden savaşmayı seçer? Bu bölümde devletlerin bir savaşı başlatırken yaptıkları o soğukkanlı hesapların içine gireceğiz.
Savaş başlatma konusunda aslında birbiriyle çatışan iki temel bakış açısı var. Bir tarafta uluslararası hukuka ve ahlaki ilkelere dayanan haklı savaş teorisi var. Bu görüşe göre savaş ancak çok kısıtlı durumlarda, mesela bir soykırımı durdurmak için meşrudur. Diğer tarafta ise devletin bekasını her şeyin önüne koyan gerçekçi yani realist strateji var. Bu bakış açısına göre savaş ahlaki bir soru değil, güç kazanmak ve hayatta kalmak için kullanılabilecek stratejik bir araçtır.
Hatta bakın Jean-Jacques Rousseau yüzyıllar önce bu realist mantığı ne kadar güzel özetlemiş. Diyor ki birçok savaş aslında saldırganın kendi geleceğini korumak için aldığı haksız önlemlerdir. Yani ileride başıma bir iş gelmesin diye bugünden ilk adımı ben atayım mantığı.
Peki bu ahlakın tamamen devre dışı olduğu anlamına mı geliyor? Gerçekçi bakış açısına göre ahlakın hiç mi yeri yok?
Aslında realistlere göre ahlak önemsiz değil. Liderlerin de bir ahlaki pusulası var ama bir de stratejik pusulaları var. Eğer bu ikisi aynı yönü gösteriyorsa ne ala. Liderler savaşın ahlaki gerekçelerini bol bol vurgularlar. Ama ya bu iki pusula çatışırsa, işte o zaman neredeyse her seferinde stratejik mantık galip gelir. Bunun en çarpıcı örneği de İkinci Dünya Savaşı'dır. Düşünün, ABD insanlık tarihinin en büyük katliamlarından birini yapan Stalin'in Sovyetler Birliği ile daha büyük stratejik tehdit olarak gördüğü Nazi Almanyası'nı yenmek için ittifak kurdu. Strateji ahlakı yendi.
Geldik son bölüme. Savaşlar bir kere başladığında neden kontrolden çıkma, daha da yıkıcı olma eğilimindedir? Şimdi bu tehlikeli momentuma yakından bakalım.
Mearsheimer'a göre savaşların tırmanmasının arkasında üç temel itici güç var. Birincisi, siyasi tutkular, milliyetçilik, ideoloji gibi duygular devreye girince düşmana karşı büyük bir nefret oluşur ve bu da sınırlı bir savaşı imkansız hale getirip topyekün bir mücadeleyi körükler. İkincisi, askerlerin bakış açısı. Komutanlar doğaları gereği kısıtlamalardan hoşlanmazlar. Onlar savaşı hızlı ve kesin bir şekilde ezici bir güçle kazanmak isterler. Ve üçüncüsü de savaşın kendi dinamikleri. Eğer kazanıyorsanız daha fazlasını isteme hırsı doğar. Kaybediyorsanız bu sefer de yenilgiden kaçmak için daha da riskli adımlar atarsınız. Kısacası savaş kendi kendini besleyen bir canavara dönüşebilir.
Askerlerin bu bakış açısını Kore Savaşı sırasında General Mark Clark'ın şu sözünden daha iyi hiçbir şey anlatamaz. Eğer savaşacaksak gidelim ve elimizdeki her şeyle zafer için varımızı yoğumuzu ortaya koyalım. İşte bu, sınırlı savaş fikrine taban tabana zıt bir zihniyet. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Savaşın hangi aşamasında olursanız olun, tırmanma yönünde hep bir baskı vardır. Kazanıyorsanız hadi biraz daha zorlayalım, tam zafer elde edelim dersiniz. Kaybediyorsanız her şeyi riske atalım, bu yenilgiyi kabul edemeyiz diye düşünürsünüz. Savaş bir çıkmaza girdiğinde ise durum daha da kötüleşir. Liderler bu düğümü çözmek için çoğu zaman sivilleri hedef almak gibi daha acımasız yöntemlere başvurmaya itilir. Peki, tüm bu teorik çerçeve 21. yüzyılda bizim için ne anlama geliyor? Gelin son bir düşünceyle toparlayalım.
Bu anlattıklarımız ne kadar güncel, ne kadar önemli diye soracak olursanız size sadece bir veri vereyim. Uppsala Çatışma Veri Programı'na göre son 2 yıl yani 2022 ve 2023 Soğuk Savaş'ın bitiminden bu yana dünyada en fazla çatışmanın yaşandığı yıllar oldu. Bu içinde bulunduğumuz dönemin ne kadar tehlikeli olduğunu gözler önüne seriyor.
Yani özetle bu gerçekçi bakış açısının bize söylediği can alıcı nokta şu. Siyasi tutkular ve askeri mantık bir araya geldiğinde savaşları topyekün bir yıkıma doğru iten inanılmaz güçlü ve tehlikeli bir momentum ortaya çıkıyor. Peki, nükleer silahların olduğu bir çağda siyasi liderler bir kere başlattıkları bu tırmanma dinamiğini, bu kontrol edilemez güçleri nasıl dizginleyebilirler? İşte bu, günümüzün belki de en büyük ve en korkutucu sorusu.